Doktor Ömer Coşkun'un sunduğu İyi Yaşam programına bağlanan Yılmaz Bey, Doktor Ömer Coşkun'un bitkisel ürünlerinden fayda gördüğünü şöyle anlattı.
Ben Panax setinizi kullanıyorum.
Evet.
Allah'ın izniyle ondan çok memnunum.
Maşallah.
Hocam şöyle diyeyim yani daha önce Panax kullanmadan önce benim yürümem bozukluğum vardı. Yani çok ağır işte çalıştığım için çok yorgunluk hissediyordum. Şimdi ayaklarım inanın benden önce gidiyor.
Maşallah.
Efendim çalışırken ağır işte kalbim kulaklarımda duyuyordum kalbimin sesini.
Evet.
Ben şimdi hiç öyle bir şey yok. Allah razı olsun sizden.
Sağ olun.
Allah sizden çok razı olsun. Allah sizi başınızdan eksik etmesin hocam.
Çok sağ olun.
İkincisi de ben Formenset kullanıyorum yanında.
Evet.
Devamlı kullanıyorum bunu. Ben bir ürolojiye da gittim. Hiçbir şey bulamadılar bende. Buna rağmen sizin setinizi kullanıyorum. Çok memnunum.